Merhaba arkadaşlar. Bugün Alanya sahilinde kalenin manzarasındayız. Kalemiz burada güzel parlıyor. Yani ama bu kalenin bu kadar büyük gözüktüğüne bakmayın. Bazı yerleri ıı, içine girilmeden dışarıdan böyle çekerler ya. Öyle gösteri ama aslında bunlar kalelerin tamamı o yüzden çok güzel. Alanya'dayım. Zaten az önce söyledim. Zaten bir sonraki video çekeceğim yer Aydın Bey Gold Dreams Otel. Gideceğimiz otel. Onda yarın öbür gün bakacağım. Ama önce bir burayı tanıtmak istiyorum. Güzel, arka tarafta sahil var. Ee, gece saati de girilebiliyor denize. Ba- balık ısırması yok. Yengeç falan yok hiç. Sakin oluyor. Ee, öyle yani. Öyle düşünebiliriz. Yani buraya gelenler, yaşayanlar, Alanya'da yaşayanlar ya da turist olarak Tokat'tan, İstanbul'dan atıyorum işte gelenlerin burayı görmesini isterim ama bu burası da güzel, böyle gemiler falan var. Gemilerin durduğu, konakladığı yer mi desem yoksa gemilerin satıldığı yer mi bilmiyorum. Öyle. Gidince, e, gittikçe böyle daha güzel manzaralara yol açıyoruz, öyle düşünelim. E, şimdi bu arada to Tokat'ta hiç ben video çekerken palmiye görmedim ya, işte palmiye ağaçları. Bura, burada palmiye çok olur. Havalar sıcak soğuk ergen gibi ya. Ee, normalde yaz ayları, kış ayları, sonbahar. <laughs> Yani hep böyle bunların burada çok olduğunu görebilirsin. Alanya'ya gelenler, Alanya'da yaşayanlar zaten bilir. O yüzden yani bunları görürseniz şaşmayın. Şu gemi çok tatlı ya. Ayıcıklar koymuş. Arkadaşlar ben böyle üç yaşında falan gemiye binmiştim. Gemide bir tane maceram var, onu da size anlatayım. Böyle ben, biz gemide üç yaşında iki yaşında falan böyle gidiyoruz. Böyle güzel oyun havası falan çalıyorlar. Sonra bir anda oyun havası durdu. Böyle geminin şey böyle su, yılan kafası düşmüş. Öyle. Sonra aradılar falan, Allah'tan buldular. Çünkü denizin kıyısında olmuş. Öyle. Yani o gemi maceramda size anlattığıma göre gemide bir tek bunu hatırlıyorum. Ben gemiye bindim yani, size öyle anlattım. Şimdi böyle gidince birazdan sahilden çıkacağız. Size güzel yerleri göstermek için birazcık hızlı gideceğim. Burayı zaten anladınız, o yüzden hızlı gidiyorum. Evet arkadaşlar işte öyle, buraları da görüyorsunuz. Güzel ama ben manzarasını sevdim böyle. Ama Tokat'tan Alanya'ya, Tokat'tan Alanya'ya ziyaret eden yolcularımıza yolumuz gerçekten açık olsun. Şöyle tatile falan gidenler için. Niye biliyor musunuz? Tokat'tan Alanya'ya gerçekten çok uzun bir yol gidiyorsunuz. Bizim de gelmemiz resmen iki gün sürdü. Biz dün de yoldayız. Öyle.
Evet arkadaşlar, Alanya Kalesi'ni gördünüz. Sahilimizi gördünüz. Güzellikleri gördünüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.